Bildiğiniz gibi G T A Trilogy Definitive Edition hakkında onun üzerine video çektim. Sizler için her oyunu ayrı ayrı inceledim, yetmedi canlı yayınlarda yer verdim ve bir süre sonra sıkılıp oynamayı bıraktım. Bırakmamdaki temel sebeplerden biri R T X üç bin altmış Ti gibi bir ekran kartında bile oyunun otuz F P S civarlarında çalışmasıydı. Bunu açmak istiyorum. Normalde benim beklentim şuydu. üç bin altmış Ti ile bu sistem gereksinimlerini gene böyle yüksek ayarlarda altmış F P S falan alırım diye düşünüyordum. Ama olmadı ve uzunca bir süre, yani ya o bir iki aylık süreçte de o performans güncellemeleri gelmeyince bıraktım. Ve bunun yanında oyunun içerisinde birçok bug bulunması beni oyundan iyice soğutmuştu. Çıkmasının üzerinden neredeyse beş ay geçmesine rağmen üç efsane oyunun saçma bir şekilde piyasaya sürülmesi unutulmamış gibi. Üstüne hala çeşitli performans güncellemeleri gelmeye devam ediyordu. Ben de bu videoda G T A Trilogy Türkiye'de çıktığı dakika oynayan ilk insan ünvanımla tekrar incelemeye karar verdim. Oyuna gelen bir nokta dört ve bir nokta beş yaması bakalım neler getirmiş. Gelen güncellemelere baktığımızda yüzlerce yeni şeyin eklendiğini ve birçok performans sıkıntısının da çözüldüğünü gördüm. Örnek olarak tüm platformlarda ve grafik modlarında iyileştirilmiş oyun performansı, kararlılık iyileştirmeleri, son kontrol noktasından bir görevin yeniden denemeye çalışırken oluşan birkaç sorun düzeltildi. Üçüncü maddeyi en çok yaşayan insanlardan biri bendim. Canlı yayınlarda biliyorsunuz bir görevi bazen altı bazen on kez falan tekrarlıyorduk. Güzel olmuş. Bir dizi çökme sorunu düzeltildi, bir dizi kaplama ve tabela sorunu düzeltildi. Bunlar üç oyunda düzelten ortak birkaç örnekti. Az önce dediğim gibi yüzlerce güncelleme almış. Bunlar üç oyunda düzelten ortak birkaç örnekti. Az önce dediğim gibi yüzlerce yeni güncelleme almış. Bu arada görüyorum ki kanala halen abone olmamışsın. Sadece on saniye içinde bu kanalda ne yaptığımı ve gelecekteki karanlık planlarımdan bahsedip videoya devam edeceğim. Kanalımda yaklaşık dört sene G T A oyunları ağırlıklı olarak inceleme ve oynanış videoları yayınlıyorum. Bunun yanında piyasaya daha çıkmamış birçok oyun hakkında YouTube Türkiye'de hiçbir kanalda bulunmayan bilgileri sizler için videolar haline getiriyorum. Kısaca daha uzun bir açıklama bulmak istiyorsan kanalın hakkında kısmında okuyabilirsiniz veya direkt mesaj at. Baya baya yazarım. Evet, nerede kalmıştık? Ha, oyun güncelleme gelmiş. Ben de hemen acaba ne değişti deyip uzun süre önce sildiğim bu üç efsane oyunu tekrar yükleme kararı aldım. Ve sonuç. Evet, G T A San Andreas'a girdim. Bir bakayım dedim neler olmuş neler bitmiş. Bu arada oynadığım şu anda ekran kartı üç bin altmış değil. Hani daha düşük sistemli bir bilgisayarda oynuyorum. bin elli Ti var içerisinde. Ve bin elli Ti'de ayarlar ne kadar diyeyim size şöyle göstereyim. Normalde yayın yaptığım ayarlar değil bunlar. Farklı yani. Şu an olabildiğince yüksek ayarlara almaya çalıştım. Medium'da genel olarak bazı özellikler ultradaymış. Bu arada bunu ben ayarlamadım. Kendi otomatik ayarlamış. Bazı özellikler yüksekte. Hani medium demesi böyle en düşükte veya ortada gözükmüyor. Benim şu an gördüğüm kadarıyla her şey bayağı böyle köklemiş, açmışlar. Bazı şeyler açık değil. Mesela D L S S desteği yok. Ray Tracing olayı yok. Çünkü şu an zaten bin elli Ti'de oynuyoruz. Bunlar üç bin, üç bin altmış Ti'de oynadığımda vardı. Şimdi ilk başta şunu söyleyeceğim. F P S anlamında artış olmuş mu? Olmuş. Yani yarı yarıya artış olmuş. Size böyle söyleyeyim. Normalde bu ayarlarla eğer bin elli Ti'li bilgisayarda oynuyorsanız Bundan iki ay önce muhtemelen otuz F P S falan alırdınız. yirmi beş otuz F P S. Şu an F P S altmış ile elli arasında gidip geliyor. Hani arada kırk dokuza falan düşüyor ama bu çok göz bozucu veya oyunun seyrini etkileyen şeyler değil. Mesela normalde çok fazla donukluk vardı oyun içerisinde. Hani bir takılma vardı ama normal bir şekilde. Bak durdurdum arabayı. Arabalarda problem vardı. Onların bu arada hepsini düzeltmişler. Oyun çok daha akıcı şu an. Size öyle söyleyebilirim. Sürüş anlamında zaten eski G T A San Andreas'tan bence daha iyi. O donukluk gitmiş. Size kısaca onu söyleyeyim. Başka böyle bakıyorum neler yapabilirim diye. Karanlık vardı oyunda. Hatırlıyor musunuz? Oyunun bazı yerleri anormal karanlıktı. O karanlık olayını çözmüşler. Ondan sonra yağmur olayı zaten ilk bir ay içerisinde çözülmüştü. Rockstar sağ olsun. Uf, ablaya çarptık. Yani size şöyle söyleyeyim. Oyun belki bu haliyle çıksaymış bundan beş ay önce falan, bence daha iyi yorumlar alabilirmiş. Tabii ki de şu an halen kötü durumda. Neden diyeceksiniz? Hiçbir gelişme yok abi. Mod paket yükleyip bırakmışlar gibi. Ama onun dışında bakacak olursak bence şu an gideri var yani. Oyundaki çökmeler düzeltilmiş. Normalde sürekli crash verip kapanıyordu anlamsız bir şekilde. Yani crash vermenin bir sebebi yok. Crash veriyorum çünkü canım istiyor gibi bir durum vardı. Onu da düzeltmişler. Bunun dışında gözüme çarpan başka hiçbir şey olmadı. Hani yayınlar sırasında zaten G T A San Andreas'ı yarıda bırakmıştık. Daha da devam edince daha rahat bir şekilde göreceğiz. Baya böyle çim kalitesi falan artmış. Size şöyle göstereyim. Normalde F P S buralara çimen içerisine girince baya sapıtıyordu. Düşüyor falan. Düşünsene altmıştan otuza düşüyor. Öyle şeyler yok şu an. Bence gayet şu an güzel. Hatta şöyle yapalım. Biz şifre girelim. Girdik. Nelerimiz var? Roket atarımız var. Mesela şu ablaya kilitleyelim. Arkasındakine kilitlendi. Tamam, problem yok. F P S anlamında düşmüyor. Bak. Sana gönderdik. Bence oyun çok güzel olmuş. Size o kadarını söyleyeyim. Baya yani bu haliyle çıksaymış iyi olmuş. G T A Vice City'ye girdik. Şimdi G T A Vice'de şöyle ilginç bir durum var. F P S oranı beş on F P S daha yüksek. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki oyunun çıkış tarihiyle alakalıdır veya oyunun biraz daha eski olmasıyla alakalıdır veya daha fazla üzerine düşmüşlerdir. Oyun baya baya G T A San Andreas'ın şu anki güncel yamasından daha fazla F P S veriyor. Yani oyun şu an çok daha akıcı. Normalde mesela orada altmış ile elli F P S arasında düşüp gidiyordu. Şu an baya böyle altmış beş yetmişi görüyorum. Bu arada ayarları da göstereceğim. Şöyle yapalım. Duralım. Ayarlarda şu şekilde grafik kısmına girdim. Gene medium diyor. Ee, yüz altmış beş hertz'te bin seksen p çözünürlükte birçok özellik ultra'da. Hani, e, burada açılabilecek zaten düşük sadece şey Low Quality'de City Glow Effect dedikleri bir özellik var. Bunu arttırabilirsiniz. Zaten iki se-, üç seçeneği varmış. Bu dursun. Şu an en iyi ayarları zaten GeForce Experience yaptı. Size öyle söyleyeyim. Fazla teknik detaya girmek istemiyorum. E, D L S S, R T X, Charge, her şey kapalı. Yani şu an göstermek istediğim şey şu.
Elinizde bin elli Ti bir ekran kartı varsa ne kadar performanslı, yani nasıl oynayabilirsiniz veya e, çalıştırır mı? Amacım aslında onu göstermek ve baya baya size şöyle söyleyeyim. Şu anda kayıt yaptığımı sayarsak, arkada da kırk tane programı çalıştığımı sayarsak bence gayet şu an iyi F P S veriyor. Ya muhtemelen bunları kapatınca çok daha iyi F P S verecek. Bu ışıktaki sapıtmalar falan filan düzelmiş. Tabii ki de mesela şu arabanın üzerinde böyle kırılma falan var ışıkta. Onlar R T X olmadığı için böyle. Ama genel olarak oyunun hani kararlılığı artmış demişler ya. Evet abi artmış. Bayağı hem de artmış. Mesela şuradan zıplayabiliyor muyum? Buradan zıplayamıyoruz. Saçma. Bu arada bunda şifre bilmediğim için panzer yazalım. Hadi panzer şey geldi. Dur. Normalde bunu bilmiyordum. Oo, patlıyormuş lan. Bayağı patladı. Bu arada patlamayla falan da yani max beş on F P S oynuyor. Bilgisayarınızı zorlayacak bir durum yok. Bakalım şöyle. Oo. Patlama efektleri güzel olmuş. Benim gördüğüm kadarıyla daha değişmiş. Yani daha çatır çutur bir hale gelmiş. G T A Vice City için aslında söyleyebileceğim bu. Bu arada sistem özelliklerinde, yani oyunu özellikle bir hard diskte oynamayı tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz hard disk ile S S D arasında fark var. Yani yazma, okuma hızı olarak. Ee, ona rağmen oyun baya baya çalışıyor. Tabii ki de hepsi eski oyunlar. Yani diyeceksiniz ulan yirmi sene önceki oyun getirmiş oynuyorsun. Baya performanslı oynuyorum diyor. Yani evet, haklısınız. <laughs> Serinin en eski oyunu da aslında bu. Ama bunda da aynı şekilde F P S derecesi G T A Vice City ile aynı. Ee, yani bunda gösterebileceğim çok fazla şey yok. Ama dediğim gibi yani oyunun güncelleme yamaları işe yaramış. Keşke bu şekilde çıksaymış. Güzel. Yani bunu fazla oynayıp böyle videoyu uzatmak istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu videoda sizlere G T A Trilogy Definitive Edition'a gelen yeni güncellemeleri inceledik. İleriki günlerde tekrar güncelleme çıkarsa inceler miyim bilmiyorum ama kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Oğlum bunlar bizim adamlarımız değil mi? Ben anlamadım. Buna ihanet mi etti? Abi size ne oldu? Abla sen nereye gidiyorsun? Aa ben bu görevi ge- gene yaptığımı hatırlıyorum. Biz gene buraya girdik. Ya da dejavu mu oluyor yani yıllar önce? Oo ne oluyor lan? Aa pardon abla. Sorun şu ki SWAT'larla ablaların fiziklerinin aynı olması. O yüzden karıştırıyorum mesela şu abla. Abla pardon. Yani pervaneye sıkışınca daha hızlı patlıyor helikopter. Öyle mi? Mes- hiç haberim yoktu. Oğlum siz bizim çeteden değil misiniz? Ben anlamadım ya.